Yürüyorum. Güneşin doğduğu ufuktan, dünyanın o en güzel coğrafyası Anadolu'nun kalbine doğru. Yürüyorum. Sarı güneşin aydınlattığı yolumda medeniyetin beşiğine doğru. Yürüyorum. İşte şurada, Mereto Dağı. Asaletinden kibirlenmemiş, yüksek ama vakur. Yol veriyor bana, ortasından gür bir nehrin aktığı sarı bir ovaya doğru. Binbir çiçekle arkadaş olmuş binbir arı. Binbir emekle işliyorlar dünyanın en güzel balını. Bir yanı gökyüzü boylu dağlarla kaplı, bir yanı medeniyete hayat taşıyan Dicle'nin kutsal suları. Üzüm sunuyor, çilek sunuyor, ceviz sunuyor bana. İşte şurada Hasankeyf Höyüğü, Kuriki Höyüğü. İnsanlık tarihinin ilk sayfaları yeni yazılıyor henüz. Belki binlerce yıl sonra bulunduğunda şaşkınlıkla incelenecek heykelleri oyuyor bir emekçi. Yürüyorum. Sümer'den, Urartu'dan, Asur'dan, Pers'ten, Roma'dan, Bizans'tan krallar, imparatorlar eşlik ediyor bana.
Özgürlüğüne düşkün, gururlu, bilge insanlar Elekhan adını koyuyor önce. Geliştikçe değişiyor adı, değişmese de bilge yapısı. Kulağıma çalınıyor, adı bir tarafa, evliyalar, alimler, dervişler diyarı deniyor buraya. İşte şurada, Hasankeyf. Yeni Çağ Anadolu'sunun en önemli yerleşim yerlerinden biri. Kalesi, köprüleri, koskoca bir tarihi sırtlanmış da yıkılmamış Hasankeyf.
Duman oldum
İşte şurada, bir ozan usulca türküler yakıyor. Altından akan Deli Dicle'ye gem vuran Malabadi Köprüsü'ne. Kolay değil, dünyanın en geniş kemerleriyle tam 1000 yıldır ne kervanlar ne masallar taşıyor üzerinde. Yürüyorum, büyüyor üzerinde yürüdüğüm topraklar, gelişiyor insanı sayesinde insanıyla birlikte. Mor Kiryakus Manastırı, Ulu Camii, Hıdır Bey ve İbrahim Bey Camileri, Büyük Saray ve Küçük Saray Camileri, Şevket Başak Camii. Avuç açıyor Yaradan'a, gücüyle yüzyılların verdiği inancın. Yürüyorum. Misafirperver insanları eşsiz lezzetlerle ve hediyelerle ağırlıyor beni. Tandır ekmeğinin üzerinden dağılıyor lezzetin kokusu. Tarif edemiyorum şabut balığının tadını. Teknolojiye direnen tezgahlarda yapılmış el işi kumaşlar seriliyor yoluma. Kardeşlik için, emek için halaya duruyor bu coğrafyanın insanları. Tüm medeniyetlerden beslenmiş, folklorüne katmış sevgisini.
İşte burası Batman. Hem doğal güzellikleri, hem kaynakları, hem insanının çalışkanlığıyla Allah'ın dört mevsim cömert davrandığı, binlerce yılda büyümüş, gelişmiş bir şehir. Toprak ananın bağrından koparıp verdiği siyah altını kabul eden, işleyen ve emeğini şehrine, ülkesine armağan eden Batman. Genç nesliyle, eğitime verdiği önemle, geniş caddeleri ve benimsediği modern yaşam biçimiyle, olimpik havuzları, spor tesisleri, alışveriş merkezleriyle, Türkiye ekonomisine değer katan sanayisiyle, çalışkanlığıyla Anadolu'nun göz bebeği. İşte burası Batman. Mezopotamya'nın şahitlik ettiği medeniyet yürüyüşünün en önemli duraklarından biri. İşte burası Batman. Tarihsel ve doğal güzellikleriyle ortaya çıkmış bir açık hava müzesi. İşte burası Batman. Modern Türkiye'nin en dinamik şehirlerinden biri. İşte burası Batman. Yürüyorum. Güneşin doğduğu ufuktan, dünyanın o en güzel coğrafyası Anadolu'nun kalbine doğru. Yürüyorum. Sarı güneşin aydınlattığı yolumda medeniyetin beşiğine doğru. Yürüyorum. Batman karşılıyor beni. Güzelliğine şiirler yazıyorum.